Değerli arkadaşlar, daha birkaç gün önce değil mi? E, gayet iyi hatırlıyorsunuz çünkü benim Ukrayna haberlerimi çok dikkatle izlediğinizi görüyorum, izliyorum, bakıyorum. Belarus sınırından bahsettim. Yani Belarus sınırında e, büyük bir hareketlilik olduğunu ve iki tarafın, yani Ukrayna ile Belarus'un, Rusya'nın en güçlü ortağı Belarus'un karşılıklı olarak askeri yığınaklar gerçekleştirdiğini e, sizlere ifade etmiştim. Gerçekten o bölge büyük bir hareketlilikle devam ediyor. Bence bunun iki nedeni var. Onu söyleyeyim. Birincisi, Belarus ve Rusya'nın geçtiğimiz ay bir hafta arayla iki nükleer tatbikat gerçekleştirmiş olması ve stratejik diye adlandırılan ama her biri Hiroşima veya Nagasaki'yi yıkmış ilk Amerikan atom bombalarından en az dört, normal olarak da altı kat güçlü nükleer, stratejik nükleer silahları sınırlarına taşımaları ve hatta elde edilen bilgilere göre Rusya'nın bazı nükleer silahları Ukrayna topraklarına kadar taşıyıp geri çekmesi Batı'da ve NATO'da ciddi bir alarm yarattı. Yani e, bu işin devamında eğer bir nükleer silah vesaire kullanılacaksa Ruslar tarafından ve Belarus tarafından NATO doğal olarak doğal olarak bütün o sınır boylarında gereken tedbirleri askeri olarak yapması gerekiyor. Siyasetle askerliği ayıran ana unsur budur. Hep söylüyorum. Siyasiler olayın olacağını tartışır, olmayacağını tartışır, telefonlaşır, şu olur, bu olur. Ama dünyanın bütün orduları her zaman en kötü senaryoya göre görev yaparlar. En kötü senaryo budur. Belarus'un da Rusya ile beraber nükleer bir silah saldırısı gerçekleştirmesi. Şimdi o gün bugündür Ukrayna kendi e, kurmayları büyük bir olasılıkla NATO kurmaylarıyla uyumlu olarak Belarus sınırına yığınak yaptığını asla reddetmiyor. Çünkü bir de şöyle bir argüman, bir fikir öneri sürüyorlar. O da e, yani ilk saldırı iki bin yirmi iki yirmi dört Şubat'ında ilk saldırı Ruslar tarafından Belarus topraklarından yapıldı. Belarus topraklarında yine on binlerce Rus askeri var.
Putin büyük bir taarruza hazırlanıyor. Bu büyük taarruzu Luhansk veya Donetsk'teki güçlü e, Ukrayna savunma hatlarından değil, yine buradan yapmayı planlayacaktır deniliyor. İşte böyle bir gerginlik her geçen saniye yükselirken Alexander Lukashenko, Belarus diktatörü, dedi ki Belarus ve Rusya'nın düşmanları iki ülkeyi büyük bir savaşın içine çekmeye çalışıyorlar. Bizi bir sınır boyunda ince bir savunma hattı üzerinden çatışmaya çekmeye uğraşıyorlar. Devamında hep birlikte üzerimize çullanacaklar. Yani diyor ki esasında provokasyon oradan geliyor. O provokasyon çerçevesinde baktığınız zaman ben bu provokasyonu gördüm. Benim Belarus sınırındaki savunma hattım ince ve Batılılar anladığımız kadarıyla bu ince hat üzerinden bize saldırmayı düşünüyorlar. Yani bunu söyleyen Belarus devlet başkanı. O zaman ciddiye almamız lazım. Durum şu anda çok ciddi ve biz sınırımızın güvenliğinin düşmesine izin veremeyiz. Taraflar bir yerde, bir sınırda karşılıklı olarak, karşılıklı olarak yani Ukrayna ve Belarus, karşı tarafın kendisine saldıracağını savunuyorsa orada savaş çıkacak demektir. Bu lafımı unutmayın. Savaş çıktığında anlarsınız. Çünkü devletlerin kafası böyle çalışır. Önce karşı tarafı suçlayacaksın. Vay! Karşı taraf savaşa hazırlanıyor. Hayır, ben hazırlanmıyorum. O hazırlanıyor. Şimdi ben ona karşı yığınak yapıyorum. İkisi de hazırlanıyor. Bunu öyle göreceksiniz. Böyle bir durum. Ve e, tabii ki Vladimir Putin'i temsilen Minsk'i ziyaret eden Rusya Parlamentosu Başkanı Vyacheslav Volodin'in kabulünde konuşuyor bir de Alexander Lukashenko. sekseninci yılıymış Nazilerden kurtuluşunun Belarus'u. Putin gidemeyince parlamento başkanı gitmiş. Bu arada Dimitri Peskov, Kremlin sözcüsü, Rusya'nın en yakın müttefiki Belarus sınırında Ukrayna tarafından yapılan büyük yığınağı saldırgan bir politikanın açık örneği olarak görüyoruz. Burada ne yapılmaya çalışıldığı açıktır ve Rusya ve Belarus olarak bu yapılmaya çalışanı önlemekte kararlıyız, gereken yapılacaktır dedi. İşte dediğim bu. Taraflar bu şekilde getirdiyse açıklamaları karşılıklı olarak savaşa hazırlanıyorlar demektir. Hikaye budur yani.
Bu arada F on altılar intikal edecek biliyorsunuz, işte Danimarka, Hollanda falan. Rusya boş durmuyor ha, onu da söyleyeyim. Önce havalimanlarını sık sık bombaladı. Yani dedi ki NATO'ya, siz bu uçakları buraya boş yere getirmeyin, ben oraları çatır çatır bombalıyorum. Şimdi de dün akşam birdenbire ilk defa, bütün savaş boyunca ilk defa oldu. Tam dokuz Ukrayna savaş uçağını düşürmüşler. dokuz adet S U yirmi yedi ve MiG yirmi dokuz uçakları Ukrayna'ya ait düşürülmüş. Yani yine NATO'ya diyor ki siz bu F on altıları gönderiyorsunuz ama ya havalimanında ben bunları yok edeceğim hava üstünde yahut da havada yok edeceğim. Böyle bir şey var. Beni şaşırtan gelişme hepimizi şaşırtır tabii. Viktor Orban. Biliyorsunuz Viktor Orban Putin'in yakın dostu. Ee, Macaristan Dışişleri Bakanı savaşın başlamasından bu yana beş veya altı defa Moskova'ya gitmiş, özel görüşmeler yapmış. Viktor Orban e, Ukrayna'ya dönük yardım programını son olarak e, ülkesinin Rusya ile NATO arasında olabilecek bir çatışmada dışarıda kalması şartıyla onaylamıştı. Yani e, NATO'nun bütün Rusya'ya karşı uyguladığı program ve projelerin dışında kaldı Macaristan. En son Mark Rutte'yi de son anda onayladı NATO Genel Sekreterliği için. Onun içinde Ukrayna'ya gönderilecek yardımlarda Macaristan parasının olmaması gerektiği koşulunu yazdırmış NATO'ya. Bu adam dün Avrupa Birliği dönem başkanı oldu, bugün Kiev'de ortaya çıktı. Zelenski ile küçük bir masaya oturmuşlar, çatır çatır konuşuyorlar. Enteresan, enteresan, sürpriz. Ve e, aslında birçok insan için sürpriz değilmiş. Andrei Yermak var biliyorsunuz, Zelenski'nin e, baş danışmanı. Ona göre e, aylardır bu konuşuluyormuş. Meğersem onu da söyleyeyim, bu adam milliyetçi, tam sağlam milliyetçi Viktor Orban yani. Macar e, haklarını savunmada gerçekten e, üstün bir performansı var. iki bin on yedi yılında Ukrayna'da arkadaşlar bir kanun kabul edilmiş. Başka dillere getirilen kısıtlamalar esasında Rusçanın kullanımını engellemek amacıyla, ama ülkede iki tane de azınlık var. Biri Macar sınırında yaşayan Macarlar, öbürü Romanya sınırında yaşayan Romenler. Bunların da dillerine yasak <laughs> gelmiş tabii yani. Konuşmaları bile yasak. Meğer iki bin on yediden bu yana kavga varmış şeyle Budapeşte ile Kiev arasında. Bu çözülmüş iki gün önce.
Artık Macarlar istedikleri gibi dillerini kullanacak, eğitim görecek falan filan. Onun üzerine Orban da atlamış gelmiş. Orban diyor ki e, ben diyor detaya girmeyeceğim. E, sonuç itibariyle bir ateşkes konuşması yaptım. Bir ateşkes olabilirse, el, eller tetikten çekilirse e, belki müzakereler için yol açılır diye konuştum demiş. E, Zelenski de çok detaylı bir şey konuşmadı. Fakat taraflar birbirlerine açık sözlülükleri nedeniyle teşekkür de etmişler. Bu arada Dimitri Peskov'a sorulmuş, Orban'ın gideceğini biliyor muydunuz diye, nereden bilelim demiş. Yani böyle bir ziyaret anladığımız kadarıyla Brüksel'dekileri tatmin etmek için yapılmış bir ziyaret. Fakat e, Orban her zaman takdir ettiğimiz bir devlet adamıdır. Çünkü kendi ulusunun haklarını çok iyi savunur demiş. Orban bir şey yapabilir mi Avrupa Birliği dönem başkanı olarak? Putin Orban'ı dinler mi? Nasıl bir formül geliştirir? Çok zorlarsa Viktor Orban'ın tarafları ateşkese zorlayabileceğini düşünenler grubundanım. Bunu da bugünden söylemiş olayım. Hoşça kalın.